Ve mutlu akşamlar sayın seyirciler. Artık beklenen gün geldi. Playoff'lar başladı. Playoff'lar ilk maçında Çağlar Gsm ve Machine F C karşılaşacak. Top şimdi Kaplan Ali'de. Ali bir top kaybı geldi. Ön bölgede Sedat var. Bıraktı Rami'ye. Şimdi Özkan Toker. Özkan'dan derinlemesine. Orada Ömer var. Şimdi Ali Cüvitoğlu. Oynadı kanatlı Ercan. Zeminin asistliğini uğruyor ve Turgut Yılmaz'ın müdahalesi geldi o bölgede. Yürekler ağızda. Bu maçların telafisi yok. İki takım da ikinci maça, ikinci ayak maçına avantajlı girmek istiyor derken uzaklardan bir şut. Alp Efe için kolay top. Yakın oynadı. Uzun bir pas Sebahattin'e doğru. Önüne alma düşüncesi kaleci Mehdi'de kaldı. Yakın oynadı Özcan. Şaban. Şaban'dan Sedat. Taş kimin diye baktım. Machine F C'nin Ömer. Ters tarafta Ercan var. Döndü geriye. Bir kez daha Ömer'e doğru. Ömer yetişemiyor. Tacı Çağlar Gsm kullandı şimdi. Özcan. Bıraktı Serhat'a. Serhat'tan açına. Kaleye denedi Alp Efe. Korner. Hemen kullanıldı. Şaban. Çıkardı dışarıya. Özkan direkt dibinden dışarıya. Mücadele tempolu başladı. Ercan Kıran. Uzaklardan bir şut denedi. Şimdi Rami. Özkan Toker'den uzun top. Ömer karşıladı savunmada. Şimdi Serhat'ın önünde kaldı. Serhat'lar açıda çevirdi dışarı. Özkan'dan terse doğru. Rami için zor top. Şimdi uzun bir top geldi. Orada karşılayan isim Özcan. Şimdi enlemesine pas. Turgut ıskaladı. Ali'de kalır mı? Rami girdi araya. Şimdi Özkan. Özkan'ın pası Serhat. Bıraktı şimdi Özcan. Özcan kaleye baktı. Özcan! Açılışı Çağlar Gsm yapıyor. Özcan'ın müthiş golüyle. Gerilerden geldi. Plaseyi taktı tam köşeye. bir sıfır.
Santra az önce yapıldı. Mücadelede bir sıfırlık Çağlar C S M üstünlüğü var. Bu arada yoğun bir ön alan baskısı. Güzel kurtardılar orada topu. Ş- Şimdi Şaban bastı topa, bıraktı Özcan. Özcan orada topu kaybediyor. Tacı Ömer kullanacak. Bu arada bir hata geldi savunmadan, uzaklaştırma çabası. Ercan mı Serhat mı? Şimdi Serhat'ın önünde kalan top. Özkan. İlk kontrolü değil, şimdi Ali'de kaldı top. Sebahattin'den önce bir müdahale var orada Faruk'tan. Şimdi yine Faruk'a doğru. Faruk dar açıdan denedi. Direkt dibinden dışarıya, bu arada son bir müdahale var, korner. Şimdi dışarıya çevrilen top. Özkan. Özkan Toker. Dar açıda orada ayak koyan Ömer Muhammed. Özkan çevirdi içeriye, Alp Efe sektirdi orada. Köşe vuruşu. Özkan. Yakın oynadı Şaban. Yine Özkan'a doğru. Özkan dar açıda çevirdi içeri. O bölgede Rami var. Şutu Turgut Yılmaz. Dönen top Alp Efe. Çağlar C S M üstünlüğü kurdu. Şimdi içeri çevrilen top. Savunma karşıladı. Ali Cüvitoğlu'nun önünde kaldı. Riskli top. Son müdahale Şaban'dan. Özkan Toker. Oynadı şimdi Rami ile. Rami'nin derinlemesine pası. Şaban'ın önüne alırsa büyük tehlike. Müslüm'ün müdahalesi. Şimdi Turgut Yılmaz orta alandan atak geliştiriyor. Kanada Turgut Yılmaz var şimdi. Turgut çekti. Ercan'ın şutu. Savunmadan sekti, korner. Meşin F C'de yavaş yavaş baskısını hissettirmeye başladı. Turgut arka direğe doğru. Kafa farklı dışarıya Ercan Kıran. Taç kullanılacak şimdi. Özkan Toker. Özkan soğukkanlı. Bir kez daha Özkan'ın önünde kalan top. Serhat bıraktı şimdi. Rami. Üç kişinin yoğun baskısı. Rami yerde kaldı, oyun devam ediyor. Şimdi Sebahattin kontratak fırsatı. Turgut bıraktı. Ali son anda Mehdi. Nefis müdahale. Birebir de gol izni tanımadı. Şimdi orta geldi. Kafa şimdi Turgut'un önünde kalır mı? Turgut Yılmaz çekti topu, savunma uzaklaştırdı. Atak devam edecek. Müslüm'ün şutu bir hayli farkla dışarıya çıkıyor.
Özcan. Ayak koyan Ali. Sedat topuk pası düşürmüştü ama müdahalesi yeterli değil. Şimdi Müslüm. Onun pası. Ali pası iyi yeri değil. Şimdi Şaban sevdiği yerler. Şaban. Şaban sıyrıldı. İkinci rakibi yerde kaldı. Faul. Avantaj oynamadı bu arada. Düdük gelmişti daha önce. Dileriz ciddi bir şey yoktur Şaban'ın. Köşe vuruş kullanılacak. Şimdi dışarıya çevrilen top. Özkan. Özkan. İstediği vuruşu yapamadı. Kale vuruşunu Alp Efe mi kullanacak? Bıraktı şimdi Müslüm'e. Sebahattin'in kontrolü. O bölgede Özkan Toker karşıladı. Günün başarılı isimlerinden şu ana kadar. Sedat. Rami'yi bıraktı Özkan. Özkan! Özkan nükleer balistik füzeyi yolladı. Çivi gibi çaktı adeta. Son müdahale Meşin F C savunmasından skor iki sıfır oluyor. Turgut. Santra'yı yapan ekip bir kez daha Meşin F C. Ömer. Sebahattin oyun alanı içerisinde kaldı top. Şimdi Turgut dar açıda içeri çevrilen top. Ali nasıl kaçar bu? Takımın tecrübeli golcüsü Ali'den büyük bir hata geldi. Şimdi bir karşı atak fırsatı. Özkan Toker. Özkan sıyrılma çabası. Turgut'tan döndü. Şimdi Sedat kaleye baktı. Sedat savunmadan döndü. Şimdi uzaklardan şut Alp Efe. Şimdi gerilerden geldi. Özkan şutu. Korner. Şimdi arka tarafa çevrilen top. Özkan volesi dışarıya. Alp Efe. Ercan. Şimdi bir top kaybı geldi o bölgede. Sedat oynadı Şaban. Şaban dönebilir mi? Bıraktı geriye. Özkan Toker. Özkan çevirdi ters kanadı. Sedat var o bölgede. Şimdi Rami. Bıraktı Özkan'a. Özkan kaleye baktı. Asfaltla dışarıya. Özkan golü çok istiyor.
Şaban. Geride Özcan. Rami'nin koşu yoluna. Şimdi Özkan. Özkan iyi bir vuruş çıkaramadı. Çağlar C S M'in on şutunun beşi Özkan'ın. En az. Ali güzel sıyrıldı. Ali kaleye baktı. Ali Cüvitoğlu. Ali kalitesini konuşturdu. Kaptan sahnede. Nefis gol. Harika gol Ali'den. Fark bire iniyor. Şaban. Geriye döndü Özcan. Şimdi Özkan Toker. Özkan kale uzak mesafe. Bıraktı Özcan. Şimdi Şaban'ın derinlemesine bası Müslüm karşıladı. Kafayı vuran Ömer. Az önce Ali Cüvitoğlu kaptandan gelen golle fark bire inmişti ve Ali mükemmel golüyle tam bir golcü vuruşu gözlerimizin pasını silmişti. Şimdi Sebahattin önde kaldı. Ercan son anda bir müdahale var mı diye baktım. Kale vuruşu. Özkan Toker. Rami pası Sedat. Topu kaptırdı. Ömer soğukkanlı. Ömer. Şimdi oynadı Sebahattin. Sebahattin sıyrıldı. Sebahattin orada faul bekledi ama oyun devam ediyor. Şimdi Özkan Toker çok adamla çıkıyor. Çağlar C S M orada. Rami ve Şaban anlaşamadı. Ali Cüvitoğlu oynadı hemen. Müslüm. Ömer. Ali ile oynadı. Kaptan Ali. Oynadı Ercan. Ercan kaleye baktı. Ercan! Ercan Kıran'ın golüyle skorda denge var iki iki. Mehdi beklenmedik bir gol yedi. O da bir şutu beklemiyordu. Savunmada beklemiyordu belki de. Sonuç olarak skor beraberliğe taşındı bu golle. Sebahattin pasında büyük bir hata var. Önü bomboş Özkan'ın. Özkan'dan açına çevirdi içeri. Bomboş pozisyonda Şaban. Bir anda dört ikiye taşıyor Çağlar C S M.
Müslüm oradan kaleyi denedi. Güzel bir müdahale geldi o bölgede. Şin Ömer mücadelede Çağlar C S M'in dört ikilik üstünlüğü var. Oyun olarak da açık konuşmak gerekirse bir adım önde gibi gözüküyor şu anda. Oyunun hakimiyeti biraz daha Çağlar C S M'de gibi duruyor. Müslüm, Ömer, Ömer'in pası Sebahattin. İçeriye çevirme düşüncesi savunma karşıladı. Şimdi Ömer'in önünde kaldı. Ömer, Ömer. Şut açısı aradı. Müdahale geldi. Savunma dengesiz. Şimdi Rami. Rami önüne baktı. Bir müdahale geldi orada. Şimdi Şaban çevirdi dışarıya. Seydat savunma. Dönen topla Alp ve topun sahibi. Meşin F C son dakikalarda yaptığı absürt top kayıplarıyla gelen hatalı paslarla savunmada dengesiz yakalanıyor ve kontra atak şansı veriyor rakibine. Şimdi Özkan Toker yetişemedi. Sebahattin. Sıyrılma düşüncesi orada. Rami. Özcan. Şaban. Rami yine. Özcan'dan ters tarafa Faruk. Rami topun üstünden atladı ama o bölgede Ömer var. Şimdi Özcan'ın pası Şaban. Zor da olsa kontrol etti mücadelesi takdire şayan. Oyun devam ediyor. Özkan Toker sıyrılma çabasında Müslüm kademedeki isim Turgut. Turgut'un yaptığı hareket faul. Özkan pası kullandı. Özkan bir kez aldı topu önüne. Şimdi Seydat Alpefe'den büyük hata. Ve ilk yarının son düdüğü geldi. beş ikilik Çağlar C S M üstünlüğü söz konusu bu arada kameraların kapandığı vakitte. Turgut Yılmaz Meşin F C'de sarı kartı gören isim olmuştu. İkinci yarıda tekrardan görüşmek üzere. Sebahattin ilk yarının, özür diliyorum, ikinci yarının ilk düdüğü çaldı. İlk yarıda beş ikilik Çağlar C S M üstünlüğüyle devreye girmiştik. Özkan. Özcan. Özcan dar açıda denedi. Ercan'ın müdahalesi geldi o bölgede. Şimdi Ömer'le atağa kalkıyor Meşin F C. Orta alanda Sebahattin. Güzel tek top ama biraz hızlı. Ömer. Ömer rakibini yatırdı. Ömer ikinci rakibi Faruk. Oyun devam ediyor. Faruk'un tepkisi var o bölgede Ömer'e.
Şaban. Taç Çağlar C S M'in ters tarafta bomboş Özcan. Özcan istediği şutu çıkaramadı. Ancak son bir müdahale var. Korner. Şimdi ters tarafa. Özkan Alp'in çizgi üzerinde. Şimdi Sebahattin kontratak fırsatı. Sebahattin hızlı oynadı Ercan'a. Ercan, Ercan Mehdi. Şimdi fark uzaklaştırdı. Bu kez Çağlar C S M kontratağa çıkıyor ama Serhat Apas hızlı. Şaban. Onun pasını Özkan. Şimdi Rami o bölgede. Rami sıyrılma çabası ama Ali Civitoğlu girmiş araya. Kısa süreli bir top kazanımı oldu. Mehdi'den uzun top. Şaban'dan önce Ercan. Şimdi Sebahattin'in önünde kaldı. Bıraktı Ali'ye. Ali sever. Ali bıraktı Sebahattin yine. Sebahattin'in pası orada. Son müdahale Özcan'dan. Sebahattin. Ömer. Son müdahale orada Şaban'dan. Birebir de kaldı. Şaban. Şaban! altı ikiye taşıyor skoru Şaban. Özkan. Onun pası Şaban'a. altı ikilik Çağlar C S M üstünlüğü mücadeleye hakim. Rami. Sedat. Sıyrılma çabası. Savunmadan döndü ama bir top kaybı da Faruk. Bıraktı Rami'ye. Şimdi Özkan Toker. Özkan bir şut peki. Onun pası şimdi Turgut Yılmaz girdi araya. Turgut. Turgut'la kontra, kontratak şansı ama savunma toplandı. Turgut. Turgut'a baskı. Turgut soğukkanlı ama ona yapılan hareket faul. Serbest vuruş kullanılacak. Ali Civitoğlu ve Müslüm topun gerisindeki isimler. Ali bıraktı şimdi Müslüm'e. İki kişilik baraj. Müslüm kaleye baktı. Mehdi tek hamlede bu sert şutun sahibi oldu. Şimdi Şaban'a doğru. Çekti topu geriye. Özcan'dan bir top kaybı. Onun pası isabetli değildi. Şimdi Ali. Ali'den içeriye doğru. Orada bir karambol. Sebahattin direkten dışarıya. Sebahattin'den bir akrobatik vuruş denemesi ama direkt ardından out'a çıkıyor top.
Faruk'un pası. Savunmadan sekti. Şimdi Sebahattin önde kalır mı? Özkan'ın müdahalesi geldi o bölgede. Ercan Kıran. Bıraktı Turgut. Turgut savunmadan seken top korner. Şimdi Turgut içeriye doğru. Herkes aşan top. Taca çıkıyor. Taç Çağlar C S M'in taç hemen kullanıldı. Şaban. Şaban. Orada kaydı ama mücadelesi takdire şayan diyebiliriz. Ercan oylarında tutmaya çalıştı ama çabası yeterli değil. Ali Cüvitoğlu. Bu arada bir top geldi orada direkten döndü. Bir an için bende de bir dikkat kaybı diyebilirim. Mücadeleyi takip edememiştim o anda. Şimdi Şaban. Ş- Şaban tacı kullandı. Özkan Toker. Şimdi Şaban. Şaban şut açısı aradı. Şaban yatarak müdahale Ercan'dan nefis. Şimdi Faruk kaleye baktı. Savunmadan seken top korner. Mücadeledeki, mücadeledeki korner sayısını saymak bir hayli zor. Çift tanelere çıktığını söyleyebiliriz ancak bu arada bu pozisyon korner değil taç. En geride Özcan var. Özcan vurdu. Orada kendi arkadaşı olan Faruk'tan döndü top. Ömer güzel gördü Sebahattin ama Özkan şimdi Ali'nin önünde kaldı. Ali sıyrıldı. Ali dar açıda. Son müdahale kimden diye bakıyorum. Ali yerde kaldı. Bu arada korner. <clears throat> Turgut şimdi çevirdi dışarı. Ercan Mehdi. Mehdi'den nefis refleks. Harika çıkardı. Şimdi Ömer yine Mehdi. Kalesine devleşiyor Mehdi. Gol izin yok. Şimdi Ali Cüvitoğlu'na doğru. Mücadelede Çağlar C S M'in altı ikilik üstünlüğü bulunuyor. Beyaz formalı olan taraf, rakibi ise siyah formalı olan Machine F C. Şimdi Ömer. Kafayla karşılayan Şaban. Ömer bıraktı şimdi Sebahattin. Şimdi Ercan önde kaldı. Ercan'ın şutu. Faruk'tan döndü top. Şimdi Şaban. Şaban topla dribbling halinde pasında Müslüm karşıladı. Şimdi Özkan Toker. İçeriye doğru üç oyuncudan açtı. Sebahattin'in müdahalesi. Şimdi Şaban bıraktı. Rami içeriye bomboş pozisyonda. Özkan Toker tamamladı. Çağlar C S M farkı açtıkça açıyor. yedi iki.
Ali. İki takımın da mücadeleyi bırakmaması ve rehavete kapılmaması gerek. Çünkü bu maçın bir ikinci ayağı da var. Bir şut geldi bu arada Alp Efe için. Kolay top iki hamlede. Şimdi Ali ağlardan seken top. Şaban. Bıraktı Sedat. Faruk. Orada biraz ağır kaldı. Turgut bu arada yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Turgut hala doğrulabilmiş değil. Şimdi Ali Cüvitoğlu. Ali. Ali oyun devam ediyor. Ali'nin şutu dışarıya. Turgut'un sakatlığı. Hakemimiz onu kontrol etmeye gidiyor. Geldi. Şut geldi. Direkten döndü. İnanılmaz pozisyon. Mücadelede dokuz gol var ama bir hayli de direk var. Turgut. Şimdi Müslüm. Müslüm'ün pasında orada Ali geçemedi topu. Şimdi Faruk. Faruk'un pası Özkan Toker. Özkan. Bastı topu. Özkan'dan bir çalım düşüncesi de. Pas kullanılacak şimdi. Faruk. Bıraktı yine Özkan. Özkan ters tarafta Rami var. Rami Özkan paslaşması. Uzun paslaşmalar daha doğrusu. Şimdi Sedat Özkan çevirdi Şaban'a. Şaban'dan açıra. Ondan da içeriye doğru bir top ama Alp Efe karşılamıştı. Şimdi Sebahattin. Turgut Yılmaz. Ali Cüvitoğlu bomboş. Ali. Ali Mehdi. İki güzel hareket. Mehdi son dakikalarda kalesine devleşiyor. Şimdi Ali kaleye baktı. Faruk'tan döndü. Ömer. Ömer'in şutu dışarıya. Mehdi'nin de bugün yediği goller dışında başarılı performansından söz etmek gerek. O da üstüne düşen görevi yaptı. Bu arada nefis hareket geldi orada, uzaklaştırılan top şimdi Ercan. Kafayla indirdi kaptan Ali ama Ali kontrolü sağlamakta zorlandı. Şaban. Şaban'ın pası Özkan'a. Özkan sekizinci gol fırsatı Alp Efe izin vermedi. Şimdi yine Özkan önde kaldı. Son müdahalesi Müslüm'den. Şimdi Rami. Rami Özcan içeriye çevirdi. Sedat şimdi Ali'de kalan top. Ali'nin pası iyi değil. Özcan taşı kullandı. Şaban ıskaladı. Sedat bir kez daha Şaban'a doğru. Ercan Kıran girdi araya. Ercan. Ercan'ın pası Turgut'a doğru ama bu arada bir yatarak müdahale başarısız. Ercan'da kaldı. Ters tarafta Turgut var. Turgut. Turgut ne yapacak? Kaleye baktı. Bıraktı Ali. Ali Cüvitoğlu. Ali ikinci maç için avantaj yakalama peşinde.
Turgut bıraktı. Sebahattin yine Turgut aldı topu. Turgut Yılmaz. Turgut Yılmaz. Turgut içeriye doğru. Uzaklaştıran Özcan Taç. Müslüm. Onun pası şimdi savunma karşıladı. Ömer dönerek vurdu. Şutu dışarıya çıktı. Mehdi. Özkan Töker. Şimdi Şaban. Kaleci Alpefe'ye kadar geldi bir top. Meşin F C avantaj arıyor. İkinci maç için atabildikleri kadar atmak istiyor. Ancak bununla beraber kontrollü oyunlarından da ödün vermiyorlar. Özcan. Onun pası Serhat'a doğru ama iyi değil. Müslüm'den Turgut. Turgut o da ligimizin deneyimli ve başarılı orta sahalarından. Ali kaleye baktı. Ali vurdu. Yine bir füze. Yine savunma. Ali. Şimdi içeri dışarıya Turgut. Yine savunma etten duvar örüldü. Şimdi arka direğe doğru Mehdi boşa çıktı ama. Bu arada Mehdi'nin bir sakatlığı vardır, ciddi değildir. Turgut. Onun pası Sebahattin. Şimdi Ercan Kıran. Ercan. Ercan vurdu. Kaleyi bulamadı Ercan.
Hadi gençler.
Faruk. Sedat. Özkan. Sedat bir kez daha Özkan'ı topla buluşturdu. Özkan'dan bir şut peki. Şimdi Özkan kanatla gördü Rami. Rami. Kaleci Alpefe'nin müdahalesi geldi o bölgede. Taş geriye Özkan kontrolü yaptı. Şutunu da çekti. Bu arada şut değil bir pas olarak gitti. Dışarıya çevrilen top. Şimdi Ercan. Çok adamla çıkma şansı. Turgut Yılmaz. Çevirdi Ercan'a. Ercan bir kez daha Turgut. Kaleye baktı. Turgut. Turgut Mehdi. Dönen top. Şut yine Mehdi. Dönen topta savunma. Şimdi Şaban. Müslüm. Meşin F C bastırdıkça bastırıyor. Müslüm kaleye baktı. Faruk. Taç. Turgut yine. Şimdi arka direğe doğru. Ali çizgi üzerinde. Hakeme baktım, top ağlarda. Meşin F C fark indiriyor. İkinci maç için yakalayabildikleri kadar avantaj yakalamak istiyorlar.
İşaret geldi. Ali geldi. Ali vurdu. Barajdan sekti korner. Bu arada az önce Faruk sarı kartı gören isim olmuştu. Şimdi topun gerisine Sebahattin var. Ancak hakeme baktım, direkten döndü bu arada top. Düdük gelmemişti. Gol fırsatı Machine F C için. Şimdi Sebahattin çevirdi. Mehdi elinden kaçırdı. Büyük hata. Müslüm şimdi Sebahattin'in önünde kaldı. Sebahattin çevirdi geri. Ali! Ali Cüvitoğlu! Örümcek alanı aldı adeta. Fark ikiye iniyor. Maçın başında da dediğim gibi futbol bu. Rehavete kapılmamak lazım. İkinci maç var. Özkan dedi neyin avantajını yakalıyorlar ama Machine F C fark ikiye indirdi. Şimdi Turgut çevirdi içeriye ama geri kimse yok. Ve mücadelenin son düdüğü çaldı. Machine F C iyi bir avantaj yakaladı bu kadar farklı gerideyken. yedi beş mücadelenin galibi Çağlar C S M.